Şimdi bu haber önemli. Önce biraz hukuki yönünü konuşmak lazım. Kadir Şeker olayında meşru müdafaa sınırı aşılmış mı? Aşılmış. Savunma orantılı olmalıdır kuralı aşılmış mı? O da aşılmış. Ama T C K yirmi yedinin ikinci fıkrası diyor ki meşru savunmada sınırın aşılması mazur görülebilecek bir heyecan, korku veya telaştan ileri gelmişse faile ceza verilmez. Dolayısıyla Kadir'e böylesi bir ceza vermek hukuken de tartışmalı. Şimdi de her gün onlarca kadının öldürüldüğü bir ortamda işin pratiğini konuşalım. Kadir Şinas bir karar mı? Hayır. Neden? Çünkü bu kararla da Musa Orhan, Ümit Can Uygun cephesinde şaşkınlık sürüyor. Vicdanlarda da. Hem sonra kadına yönelik şiddeti bizzat uygulayanlar, bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyerek seyirci kalanlar, meğer ne kadar da isabetli bir karar vermişiz diyecek. İnsan insanın yurdu değil, insan insanın kurdu olmaya devam edecek. Sonra bir kadın ölesiye şiddet gördüğünde, ölmek istemiyorum diye haykırdığında ve çevredeki kimsenin kılı kıpırdamadığında belki o gün, evet belki biz o gün kadir bilmek üzerine biraz düşüneceğiz.